Kızılay Başkanı'nın o koltukta hala oturuyor olması sizin içinize siniyor mu?
Çadır satma meselesi tabii yanlıştı. Yani bunu e, daha sonra <clears throat> Kerem Bey kendisi de söyledi. Neticede yanlış, yanlış bir şeydi. Yani çadır satılmaz. Hele ki öyle bir dönemde elinizde çadır varsa, yani bizim her yerden çadır toplamaya çalıştığımız bir dönemde ilk döndüğümüz adres doğal olarak Kızılay'dır, işte AFAD'dır, elindeki stok neyse vesaire.
Kızılay.
Ee, bu, bu bir hataydı. Sonrasında bu tartışmanın uzaması, bunda ısrar edilmesi de ayrıca bir yani bir iletişim yönetimi anlamında da ardı ardına teselsülen bir takım hataları da beraberinde getirdi. Ve son, sonradan konu bildiğiniz gibi başka noktalara gitti. Sosyal medyadan polemiklere döndü e, vesaire. Şimdi bunlar tabii üzücü. Kızılay hepimizin kurumu. Evet. Bizden önce vardı Kızılay, bizden çok çok önce vardı. İnşallah bizden sonra da yaşamaya devam edecek. Bizim bakış açımız da böyle olmalı. Hepimizin Kızılay'ı olmalı. Şimdi şeye kızıp e, hani e, yorganı yakmayalım.
Pireye kızıp yorgan yapmak. Hamza Bey, Hamza daha geçen cuma bu söylediğinizi söyledi burada.
Aynen e, yani burada e, bu kan meselesi dediğim gibi yani kişilerin tavırları, hataları bir kenara, kurumun e, devamı, kurumun ihtiyaçları karşılaması anlamında kapasitesinin devam etmesi son derece <clears throat> önemli.
Tabii.
Bunun bir tepki olduğunu da anlıyorum ama o tepkiyi doğru yöne kanalize edelim. Vakti zamanı geldiğinde öbür konular da konuşulur. Ama şu anda mesela kan acil bir ihtiyaç. Tamam, anlıyorum o eleştirileri, o öfkeyi de anlayabiliyorum, o tepkiyi.